Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bu videoda welgun silahı nasıl açılır, nasıl daha rahat açabiliriz bu silahı, bundan bahsedeceğim. Bu tarz videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkürler. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar welgun silahının görevinden bahsedeceğim. Görevinde herhangi bir SMG ile 10 ADS kill almamızı istiyor ve bunu 15 farklı maçta tekrar etmemizi istiyor. 10 ADS kill'i dediğimizde nişan alarak adam vurmamız lazım. Görev çok net fakat biraz zorladığı için çoğu insan bunu yapamayabiliyor. Ben size nasıl rahat yapabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Eğer Vanguard oyununa sahip değilseniz bunun en kolay yapılma yolu Plunder'dır. Bu görevi iki şekilde yapabilirsiniz. Ya çok hızlı bir SMG yaparsınız, normal nişan alarak rakipleri öldürürsünüz ya da Milano gibi 3x taktığınızda kontrol edebileceğiniz bir SMG alırsınız. Görevi yaparken dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Birincisi kalabalık yerlerde olun. Airfields bölgesi bunun en iyi örneğidir. Airfields'ta bu görevi çok çok rahat yapabilirsiniz. İkincisi rakipleri down ettikten sonra bile, yani düşürdükten, bayılttıktan sonra bile nişan alarak ateş etmeye çalışın. Rakibi nişan alarak düşürdükten sonra normal hipfire olarak bitirmeyin. Asla bunu yapmayın. Çünkü bazen görev saymayabiliyor. O yüzden nişan alarak down edin, nişan alarak bitirin. İkinci husus, eğer SMG ile zorlanıyorsanız herhangi bir AR ile down ettikten sonra da SMG çekip nişan alarak bitirebilirsiniz. Görev bunu da sayıyor, unutmayın. Ama genel olarak Milano 3x taktığınızda uzaktaki paraşütteki rakipleri bile çok rahat düşürebiliyorsunuz. Ben bununla ilgili zaten birazdan video göstereceğim. Son olarak şunu söyleyeceğim. Oyun esnasında görev sayıcı ilerlemiyor. O yüzden oyunun tamamen bitmesini bekleyeceksiniz ya da oyundan çıkmanız lazım. Oyun içerisindeyken loadout kısmına gelip silahın ilerleyişini göremiyorsunuz. Görev sayıcı orada takılmış durumda oluyor. Bazen net yaptığınızı düşünüp saymadığı durumlar olabilir. Bu bug'a girmiş oluyor sayaç dediğim gibi. İkinci maça girdiğinizde onu da yaparsanız ikilik sayılır, hiç merak etmeyin. Çünkü benim başıma da geldi. Net vurduğumu bildiğim bir oyunda saymadı. Bir sonraki oyuna girdiğimde iki tane saymış oldu. Bunlara dikkat ederseniz bu görevi çok çok rahat yaparsınız. Tek yapmanız gereken dediğim gibi nişan alarak rakipleri bitirmeye özen gösterin. Rakibi nişan alıp down edip sonra normal hipfire sıkmayın. Şimdi bu görevle alakalı Milano 3x'te size birkaç oynanış göstereceğim. Kafanızdaki soru işaretleri gidermesi açısından önemli olabilir. Benden bu videoyu çekmemi çok istemiştiniz. Ben de çektim. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Enemy UAV active. Enemy UAV active. Overhead. Be mindful.
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Tactical enemy dropping into the AO. Deployed. Enemy soldier nearby. Enemy dropping into the AO. Enemy soldier nearby. Enemy dropping into the AO. Nearby. Enemy dropping into the AO.
Need recon on my position.
Enemy UAV active.